Deniz Baykal'ın seks kaseti böyle çekilmiş. Olay görüntüler. CHP Antalya Milletvekili Deniz Baykal ve bazı MHP'li milletvekillerine ait özel görüntü ve ses kayıtlarını internet ortamında paylaşılmasına yönelik yürütülen, kamuoyunda kaset soruşturması olarak bilinen soruşturma tamamlandı. Hatırlanacağı gibi 2010 yılının Mayıs ayında, Deniz Baykal'ın CHP Genel Başkanlığından istifa etmesine neden, seks kayıtları ortaya çıkmıştı. Dönemin Genel Başkanı Deniz Baykal, Özel Kalem Müdürü Nesrin Baytok'la birlikte olduğu seks görüntülerini tüm Türkiye uzun süre konuşmuştu. Baykal'ın istifa etmesine neden olan, seks görüntülerin nasıl kayda alındığı, bugünkü Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturmanın iddianamesinde yer aldı. Öte yandan 10 ikamet, 2 işyeri olmak üzere toplam 12 ayrı adrese gizli kameralar yerleştirilmiş. 2010 Mayıs ayında, Deniz Baykal'ın CHP Genel Başkanlığından istifa etmesine neden olan özel görüntülerin ve 2011 Mayıs ayında MHP'li bazı milletvekillerinin görüntülerinin internette yayınlanması üzerine, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma tamamlanarak, düzenlenen iddianame mahkemeye gönderildi. Mahkemece kabul edilen iddianamede 1 numaralı şüpheli Fethullah Gülen, 2 numarada, Kozanlı Ömer olarak bilinen FETÖ'nün Emniyet İmamı Osman Hilmi Özdil'in yer aldığı iddianamede, aralarında eski Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Ramazan Akyürek, eski İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Gürsel Aktepe, eski İstanbul İstihbarat Şube Müdürü Ali Fuat Yılmazer, eski Ankara Terörle Mücadele Şube Müdürü Lokman Kırcılı'nın da bulunduğu çok sayıda eski polis, şüpheli olarak yer aldı. İkisi işyeri, 12 ayrı adreste, ses ve görüntü kayıtı yapılmış. İddianamede, Deniz Baykal ve eski MHP'lilerle birlikte 24 mağdur müşteki yer alırken, soruşturma sonucunda, 10 ikamet, 2 işyeri olmak üzere toplam 12 ayrı adrese, ses ve görüntü alabilen cihazlar yerleştirildiği, teknik araçlarla izleme ve dinleme yapıldığı, elde edilen ses ve görüntülerin bir kısmının örgüt amaçları doğrultusunda hedefsel olarak internette yayınlandığının tespit edildiğinin belirlendiği anlatıldı. 151 şüphelinin FETÖ'cü olduğu tespit edildi. İddianamede, şüpheliler ile ilgili yapılan şu tespitler yer aldı: soruşturmaya konu eylemlere katıldığı belirlenen 171 şüpheliden 151 şüphelinin Fethullahçı terör örgütü mensubu olduğu, 171 şüpheliden 164'ünün emniyet istihbarat birimlerinde görev yaptığı, emniyet istihbarat birimlerinde görev yapan 164 şüpheliden 145'inin Fethullahçı terör örgütü mensubu olduğu, bu 145 şüpheliden 118'inin Fethullahçı terör örgütü mensuplarının birbirleriyle haberleştikleri ByLock İsimli kriptolu haberleşme programını kullandığı, 145 şüpheliden 116'sının Fethullahçı terör örgütü yapılanması tarafından gerçekleştirilen fişlemeye ilişkin materyallerde örgüt mensubu olarak kodlandığı, örgüt mensubu olduğu belirlenen 145 şüpheliden 134'ünün 15 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleştirilen askeri darbe girişimi sonrasında ilan edilen olağanüstü hal kapsamında çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle meslekten ihraç edildiği ya da rütbeleri geri alındığı, 145 şüpheliden 20'sinin kendisinin Bank Asya'da hesabının bulunduğu, 145 şüpheliden 53'ünün eşi, çocuğu, kardeşi, anne ya da babasının ByLock isimli kriptolu haberleşme programını kullandığı Fethullahçı terör örgütü mensubu 151 şüpheliden 46 tanesinin soruşturma kapsamında tutuklanmış ve 44 şüpheli hakkında da yakalama kararı alınmıştır. Delil ve fotoğrafları da, iddianamede, soruşturma sırasında ele geçirilen, kamera ve ses kayıt cihazlarının fotoğrafları ve müştekilere ait olduğu iddia edilen, internet sitelerinde yayınlanan görüntüler ile daha sonra aynı açılandan alınan görüntülerin karşılaştırıldığı örnek fotoğraflar da yer aldı.